Erkekler Hentbol Türkiye Kupası birinci Tur C grubunda müsabakalar tamamlandı. Gürsel Aksel Spor Salonu'nda üç gün boyunca oynanan müsabakaların ardından Gençler Birliği ve İzmir Büyükşehir Belediyespor'un bir üst tura yükselmeyi garantilediği grupta bugün İzmir Büyükşehir Belediyespor Gençler Birliği'ni otuz yirmi dört yenerken Göztepe'de Konya Selçuklu Belediyesi'ni otuz yedi otuz beş mağlup etti. Bugün oynanan müsabakaların ardından dört takımın teknik heyeti hentbolhaber nokta net'e açıklamalarda bulundular.
Sezon öncesi olması nedeniyle e, böyle bir turnuvanın e, takımlarda e, ağırlık koşu çalışmasından çıkmış e, takımın teknik olarak tabii büyük eksiklikleri olacak. Savunma olarak büyük bir eksiklikleri olacak. Bu daha henüz e, takımların lige hazır olmadığını gösteriyor. Ama güzel bir e, turnuva oldu. Güzel bir e, maçlar yaşadık. Eksikliklerimizi gördük. Bu eksikliklerimizi gidererek ligleri daha iyi bir şekilde hazırlanacağız.
Ee, tabii üçüncü günün sonunda iki takım da çok yorgundu. Ee, ben açıkçası Süreyya Hocam'a katılmıyorum. Sezon öncesi böyle üç tane hazır olmayan e, takımlar için üç tane peş peşe ağır maç, yani açıkçası sakatlıklara mal oldu. Yani e, bizim iki oyuncu Berk'in kası sakatlandı, Stefan'ın e, kolu sakatlandı. Bu, yani bunu bence aylara yaysalardı daha mantıklı olurdu diye düşünüyorum. Ama biz Büyükşehir Belediyesi'ne biz de hedefimize ulaştık. Bu gruptan çıktık. Son günde gerçekten güzel, e, centilmence bir müsabaka yaptık. Büyükşehir'e de bize de bundan sonra e, iki turlarda başarılar diliyorum. Camiamıza hayırlı olsun.
Maç gayet e, güzel bir ortamda oynandı. E, Göztepe güzel bir takım kurmuş. E, turnuvanın başından beri hem Göztepe hem bizim takım e, hızlı oynamaya çalışan, handbolu güzelleştiren e, bir tempo tempolu bir e, top oynadık. Göztepe'yi tebrik ediyorum. Bizi bizim maçımızı aldılar. Bizim takım tabii biraz daha e, geç adapte olabildik. Yeni oyuncularımızın birbiriyle koordinasyonunu sağlayamadık. E, başka turnuvalar yapamamıştık. Hazırlıksız girdik. İnşallah hepimiz için hayırlı uğurlu olur. E, Göztepe öyle zannediyorum. Önümüzdeki dönemde önümüzdeki yıl Süper Lig'in yeni takımlarından birisi olacak. Bu anlamda İzmir'e de Göztepe'ye e, başarılar diliyorum.
E, biz de kendi takımımızda biliyorsunuz altyapıdan gelen kendi sporcularımızla birkaç tane yeni oyuncu alarak monte edip anlayışımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. E, Konya'dan, Selçuklu Belediyesi'nden çok daha iyi işler olacak. Altyapımızla, üst yapımızla iyi gidiyoruz. E, bütün takımlara bundan sonraki önümüzdeki hafta başlayacak ligde e, başarılar diliyorum. Türkiye Kupası'nda kalıp devam eden diğer takımlara da başarılar diliyorum.
Bizim açımızdan Göztepe olarak çok güzel bir maç oldu. Müsabakanın değerlendirmesine girersek başlangıçta bir yedi farka kadar ulaştık. Ondan sonra e, hızlı bir ekip tabii ki Konya. E, yakaladılar, farkı bire kadar düşürdüler. Beraberlik oldu. Ondan sonra tabii ki e, bizim de sezon hazırlığımızı çok iyi yaptık. Performansımız yüksek, tecrübeli oyuncularımız var. Gülen taraf biz olduk. İki farklı aldık. Bir önceki iki maçımızı da e, Gençler Birliği ve e, Büyükşehir'le İzmir Büyükşehir Belediyesi oynadık. İkisinde de ikişer farkla kaybettik. E, şanssızlığımız bizim e, bir anlamda tabii ki şans olarak değerlendirebiliriz. Şanssızlığımız üç tane Süper Lig takımı ve biz birinci Lig takımı olarak e, turnuvaya başladık. E, tabii ki kendimizi ölçmek anlamında iyi bir e, kupa oldu. Herhalde birinci Lig'de de çok iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Şampiyon olarak Süper Lig'e çıkmayı hedefliyoruz. Kulübün desteği çok büyük. Başkanımızın desteği çok büyük. O anlamda e, iyi şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Çok inandık bu hedefe. Şampiyon olmak istiyoruz.
Ee, ben öncelikle bu üç günlük mücadelesi için bütün takıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten zor bir grupta çok iyi mücadele verdik. Son maç, son maçı da galibiyetle sonuçlandırmak e, bizim için iyi bir e, şey. Biz artık zaten esas hedefimiz lig. E, ligde de en iyi şekilde mücadele edip buradan e, şampiyon olarak çıkmayı düşünüyoruz. Taraftarımıza, üç gün boyunca buraya gelen herkese çok teşekkürler. İnşallah e, sezonun sonu şampiyonluk olacak.